Hemen Yunus Aybakan'a dönelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yunus Bey, var mı ikinci soru?
Yine arkadaşlar benim sorularımın çoğunu sordular ama ben <laughs> yeni bir soru hazırladım. Başkanım, biliyorsunuz Tokat Türkiye'nin tarihi ve turizm illeri arasında en önde gelen bir ilimiz. Bununla ilgili turizmde bayağı bir geride ben düşünüyorum Tokat'ı. Bir Amasya'ya bakarak, işte çevre illerdeki turizme bakarak. Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz veya projeleriniz nelerdir turizmle ilgili? Nasıl kazandıracağız? Ben mesela şöyle bir şey daha yaşamıştım geçmişte. İşte biz İstanbul'dan yerli turistlerimizi getirip burada gezdirmek için bir rehber bile bulamamıştık. İşte rehberler var mı turist otobüsleri buraya geldiğinde gezdirmek için falan nerelere götürecek? Veya işte geldiklerinde kalacak rahatlıkla kalma yerleri var mı? Yemek yiyeceği yerler var mı? Bununla ilgili ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz başkanım?
Evet, birincisi bir defa gönüllü turizm elçileri dediğimiz, yani Tokat'ta hani yeni turizm anlamında insanlarımızın kazandırılması ile ilgili bizim de bir projemiz var. Çünkü dediğinize katılıyorum. Tokat'ta hani belediyemiz bünyesinde iki tane profesyonel turizm rehberi kardeşimiz var. Bunlar gayet güzel gelen misafirler ağırlıyorlar ama iki tane yetmiyor. Belki bunun sayısını artırmak lazım. Belki Kültür Turizm Müdürlüğü'nde de birkaç arkadaşımız vardır. Yok diyemem. Yani belki yani bir elin parmağını geçmeyecek kadar sayıda ancak Tokat'ta bugün turist rehberi var. Bunun sayısını artırmak lazım. Bunu teşvik etmek gerekiyor. Bizim de bu konuda projemiz var, bir çalışmamız var. Turizm Gönüllü Elçileri Projesi diye. İnşallah bu sizin dediğiniz konudaki problemi çözecek bir konudur. Başta bunu söyleyeyim. Diğer taraftan biz Amasya ile aslında çok arada bir farkımız yok. Rakamlar ortada. Ya çok az belki bizden fazladır Amasya'ya giden ama Amasya bunun reklamını çok iyi yaptığı için özellikle 2005'li ve 2015'li yıllarda, o 10 yılda çok iyi yaptı. Ama biz şu anda o açığı kapattık ve Amasya'ya yetiştik. Son yıllarda yaptığımız turizm hamleleriyle bugün Tokat'ta ciddi anlamda turist almaya başladı. Yani kabaca söyleyeyim 300 bine yakın Tokat'a yıllık gelen turist sayısı. Ama bu yeterli değil. Biz bunu 500 bin yapalım, 750 bin yapalım, 1 milyon yapalım. Daha çok insan gelsin. Çünkü yerel kalkınmanın bir ayağı da turizmdir. Çünkü bu bir bacasız fabrikadır. Ya her gelen turist bu şehre para bırakır. Gece yatar otele para bırakır. Yemek yer lokantaya para bırakır. Gider bir marketten bir şey alır, marketçiye para bırakır. Tokat'ın o lezzetli ürünlerini satın alır, onlara para bırakır. Yani bir bakıma adeta şehre bir ekonomik anlamda ciddi girdisi olan şeydir turizm. Biz bunu çok önemsiyoruz. Ve zaten biraz önce, daha doğrusu sözümün ilk başlarında Tokat'ın tarihini canlandırmak, geçmişi ihya etmek anlamında yaptığımız projelerdeki mantığımız buydu.
Yani gelen insan şu şehre bir hayran kalsın. Eski sokaklarda şöyle bir gezerken tarihe doğru aksın. Müzeler yapalım. O müzelerdeki eserlerimizle insanlarda bir merak uyandıralım. Yine şehrin diğer taraftan ekolojik turizmini, daha ekoturizmini nasıl canlandırırız? Bunlarla ilgili çalışmalar yapalım diye bir bütüncül çalışmaydı. Biz mesela uluslararası ekoturizm çalışması burada yaptık. Gastronomi festivalleri yaptık. Şimdi her yaz festivaller yaparak turistler nasıl çok getiririz onlara bakıyoruz. Tam pandemi başlamadan önce tur operatörleriyle toplantılar yapmıştık, tur firmalarıyla ve 60'a yakın otobüsün de gelmesiyle ilgili bir süreç başlamıştı ki o da yine kesintiye uğradı. Şimdi bunu tekrar devam ettirmemiz lazım. Yani buraya tur firmalarının gelmesini sağlamamız, daha çok turistin gelmesini sağlamamız gibi çalışmalarımız var. Bütün bunlarla beraber de bizim altyapılarımızı da tamamlamamız gerekiyor. Ha ben kendi görüşüm şu an Tokat'ın turizm altyapısı %70 oranında tamamlanmıştır. Kalan %30'luk bir işimiz vardır. Şimdi bunları da tamamlıyoruz. Hatta bu konuda muhterem Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli vekillerimizin bizlerin söylemesiyle 2024 yılında Cumhurbaşkanlığı programına şu cümle girmiştir. Tokat'ın bütüncül bir anlayışla açık hava müzesi bir şehir haline getirilmesi. Cümle bu. Şimdi biz bu cümleden yola çıkarak 10 tane projemize 400 milyon destek aldık. 2024 ve 25 yılında. İşte kalenin restorasyonu var bunun içerisinde. Kuyumcular Çarşısı'nın revizasyonu var. Yine Meydan Yeni Yol'un revizasyonu var. Şu anda olmayan yıkık, yıkık olup da yeniden yapacağımız Yağcıoğlu Hanı var. Bakın Yağcıoğlu Hanı. Ali Tusi Türbesi'nin karşısında eskiden Yağcıoğlu Hanı varmış. Şimdi o han yıkılmış. Şimdi oraya tekrar yapacağız, ihya edeceğiz. Aynen. Yine eski hükümet konağını yeniden canlandıracağız. Bakın bu projeler Atatürk Lisesi'nin yerini hem Taş Eserler Müzesi yapıyoruz hem de oradaki kazılarla tarihi ortaya çıkartacağız. Bütün tarihi eserlerimizin aydınlatılması gibi birçok proje var. 400 milyon desteğimizin olduğu. Bunlarla beraber Tokat Turizm'de uçacak. Göreceksiniz. Bunu da çok önemli gördüğüm için sizin de sorduğunuz için teşekkür ediyorum.
Evet.